İstanbul'da yaşıyorum. Üniversite nedeniyle ailemden uzakta, tek başıma küçük bir dairede kalıyorum. Ev eski ama ucuz olduğu için mecburen tuttum. İlk ay her şey normaldi. Ta ki bir gece saat sıfır bir civarında uykumdan alt kattan gelen ayak sesleriyle uyanana kadar. İlk başta önemsemedim. Komşum geç yatıyor diye düşündüm. Ama sesler sabaha kadar sürdü. Sanki biri ayakta ileri geri yürüyor, bazen duruyor, sonra tekrar başlıyordu. Ertesi gün meraktan kapısını çaldım. Açan olmadı. Üç gün boyunca aynı sesler devam etti. Merdivenlerden bir aşağı bir yukarı yürüyen, yavaş, ritmik ayak sesleri. Dördüncü gün dayanamayıp apartman yöneticisine sordum. O daire yıllardır boş dedi. Ev sahibi yurt dışında. Kimse oturmuyor orada. Bir an şaka yapıyor sandım ama adam ciddiydi. O gece sesler tekrar başladı ama bu kez başka bir şey daha oldu. Kapımın altından bir gölge geçti. Gerçekten geçti. Ayağa kalkıp kapı deliğinden baktım. Koridor bomboştu. Ama apartman kapısının önünde bir çift ıslak ayakkabı izi vardı. Polisi aramak aklıma geldi ama ne diyecektim? Alt kat boş ama biri yürüyor mu? Olaydan bir hafta sonra bina bakım için su tesisatçısı çağırdı. Adam aşağı kata indiğinde yarım saat çıkmadı. İndiğimde kapı açıktı. İçeride toz içinde dağınık bir oda ve yerde eski bir günlük bulduk. Günlükte şu yazıyordu. Her gece aynı saat. Biri yukarıdan sesleniyor. Kapıyı açmamı istiyor. Ama açarsam bir daha kapanmayacak gibi hissediyorum. Eğer bu satırları okuyorsan kapıyı sakın açma.